Rapunzel, Cesaret ve Dostluğun Masal Hikayesi. Uzak, çok uzak bir krallıkta, sık ormanlar ve büyülü tepeler arasında, bulutlara değecek kadar yüksek, çok uzun bir kule vardı. Orada, güneş ışınları gibi parlayan uzun altın saçlı, Rapunzel adında bir kız yaşıyordu. Peki Rapunzel orada, tek başına ne yapıyordu? Ve neden kulesinin dışındaki dünyayı göremiyordu? Bugün, neşe, cesaret ve bir tutam sihirle dolu olağanüstü macerasını keşfedeceğiz. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla hikaye görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Rapunzel nazik, meraklı ve her zaman hayal gücüyle doluydu. Kulede tek başına yaşamasına rağmen kendini eğlendirmenin birçok yolunu buldu. Penceresine uçan kuşlarla konuştu, bulutlara hikayeler anlattı ve çok uzun saçlarıyla inanılmaz oyunlar icat etti. Kule küçük olabilir, diye düşündü, ama biraz hayal gücüyle onu büyülü bir saraya dönüştürebilirim. Rapunzel her gün kendini meşgul etmeye çalışıyordu. Saçlarını küçük deneyler yapmak için kullanıyordu, nesneleri kaldırmak için iplere dönüştürüyordu, mesafeleri ölçüyordu ve giderek daha fantastik şekillerde örmeyi deniyordu. O kulenin ötesindeki dünyayı merak ediyordu ama dışarı çıkmaktan biraz korkuyordu. Kim bilir, dedi kendi kendine, belki bir gün orada neler olduğunu öğrenecek cesareti bulurum. Bir gün, ormanın sessizliği komik bir sesle bozuldu, bum. Çat! Ağacın köklerine takılıp düşen genç bir prensti bu. Mükemmel bir prens değildi, biraz sakardı ama yüreği büyüktü ve ruhu meraklıydı. M M H, ne garip bir kule, dedi aşağıdan bakarak. Acaba orada kim yaşıyor? Aklına çılgınca bir fikir geldi ve bağırdı, orada kimse var mı? Rapunzel pencereden dışarı baktı. Peki sen kimsin? Ve benim ormanımda ne yapıyorsun? Prens gülümsedi. Ben bir kaşifim. Peki sen oradaki uzun saçlı kimsin? Meraklanan Rapunzel hikayesini anlattı. İkisi uzun süre konuştular ve farkına varmadan Rapunzel'i kulesinden indirip harika bir maceraya nasıl başlayacaklarını düşünmeye başladılar.
Bütün bu görünmez adımlar çok fazla, dedi prens. Ama Rapunzel'in bir fikri vardı. Bekle. Saçımı kullanarak penceremden yere olan mesafeyi ölçebilirim. Nasıl, diye sordu prens şaşkınlıkla. Rapunzel gülümsedi ve anlatmaya başladı. Eğer örgüm yere kadar ulaşırsa ve sonra tıpkı onun gibi bir tane daha örebilirsem, bu şu anlama gelir. Devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla hikaye görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Böylece Rapunzel saçlarını bir ölçü çubuğu olarak kullandı, mesafeleri hesaplamaya ve güçlü ipler örmeye başladı. İkisi geçici bir merdiven yapmaya çalıştı, ancak ilk deneme planlandığı gibi gitmedi. Prens aşağı kayarken, "Hoa" diye haykırdı. Ancak sabır ve yaratıcılıkla, eksantrik ikili deneylerine devam etti. Ve her başarısız olduklarında, tekrar birlikte güldüler ve akıl yürüttüler. İkisi için de bu, gerçek bir takım çalışmasının ilk örneğiydi. Ama her şey bu kadar basit değildi. Plan şekillendikçe, Rapunzel'i kilit altında tutan gizemli cadı kuleye geri döndü. Rapunzel, canım, ne planlıyorsun, diye sordu şüpheli bir gülümsemeyle. Rapunzel hemen dikkatini dağıttı. Ah, hiçbir şey. Biliyor musun, saçlarımla oyunlar uyduruyorum, duymak ister misin? Rapunzel parlak zekasıyla zaman kazanmak için bilmeceler ve mantık oyunları önermeye başladı. O arada prens, ormandaki küçük hayvanların yardımıyla kök ve dallardan oluşan sağlam bir ip gererek kaçışını tamamladı. Son bir yaratıcılık dozuyla Rapunzel saçlarını kullandı ve güvenli bir şekilde aşağı atladı. Prens onu yere karşılamaya hazırdı. Başardık, diye sevinçle bağırdılar hep birlikte. Cadı aldatmacayı çok geç fark etti ve kulede kapana kısıldı. Rapunzel ve Prens ormanda özgürce koştular, Rapunzel'in sadece hayalini kurduğu yepyeni bir dünyayı keşfetmeye hazırdılar. Ormanda yürürken Rapunzel kelebeklere, akarsulara ve daha önce hiç görmediği parlak renklere hayran kaldı. Her adım yeni bir keşif, yeni bir maceraydı. Yolculuk sırasında Prens ve Rapunzel küçük engellerle karşılaştılar, ancak bu sefer kendilerini daha güçlü hissettiler. Şimdi biliyorum, dedi Rapunzel, sorunlar olsa bile, yaratıcılık ve güvenilir arkadaşlarla her şeyin üstesinden gelebilirsin.
Hikaye, yol boyunca genç izleyicileri katılıma davet ediyor. Peki sen, bir kulenin yüksekliğini nasıl ölçerdin veya bir sorunu çözmek için hangi yaratıcı fikirleri kullanırdın? Rapunzel'in saçlarını kullanarak bir çözüm üretmesini izlemek, çocuklara her sorunun bir çözümü olduğunu öğretir, sadece farklı düşünmeniz gerekir. Ve Prens ile Rapunzel'in yaşadıkları, en büyük zorlukların bile işbirliğiyle aşılabileceğini kanıtlıyor. Hey, bu hikayeyi beğeniyor musun? O zaman beğen ve daha fazlasını keşfetmek için kanala abone ol. Rapunzel ve Prens artık macera, dostluk ve özgürlük dolu bir hayat yaşıyordu. Sadece korkularını yenmekte kalmamışlar, aynı zamanda cesaret ve takım çalışmasının her türlü engeli aşabileceğini de öğrenmişlerdi. Ve böylece sevgili dostlar, Rapunzel'in hikayesi bize en zor anlarda bile çözüm bulmayı ve etrafımızdakilere güvenmeyi öğretiyor. Rapunzel ve Prens'ini hangi yeni maceralar bekliyor? Kim bilir, başka bir zaman öğreneceğiz. O zamana kadar şunu unutmayın, cesarette atılan küçük bir adım bile sizi harikalar diyarına götürebilir.